Mehmet onu
Turnuva mı bu?
Yavaş yavaş oynayın.
çıkartmazsın değil mi sen?
Daha ilk turdalar.
Mehmet sen. Sen onu çıkartmazsın değil mi?
Görürüm.
Bence Rüzgar yenecek.
Ben de rastgele neyse.
Nasıl?
Hı hı, ilk tur.
Ben de oynamadım değil mi?
Oynamadım.
Ne zaman oynayacağım?
Şu zaman.
Herkesin oynaması bittikten sonra.
Bu arada maç yapacağız mı? Ne? O
He yapacağız yapacağız.
He maç yapacağız amına koyayım.
adam ben çok güçlü değil mi o adam?
<laughs>
Abi bana gelen.
Sessiz.
Ben bu arada bunu hala yırtamadım.
Ne oldu bana? Turnuva mı?
İyi, herkes bir sessiz oluyor da inadı bana mı sorması tutuyor?
Allah be Kayra. Turnuva değil mi? Turnuva değil mi?
Erol hadi gelme.
Ne?
Durmuyor mu? Abi
Böyle
Evet, evet oraya koydun araya.
alıyor mu bunu? Kaçta bitiyor bu maç? Bu maç kaçta bitiyor? Kaçta bitiyor? Yes Aras.
Üçte.
tamam üçteyse bekleriz.
Arası ne? Abi bunun daha ilk maçı mı?
Evet.
Bekle.
Topa taş aldın mı sen almadın mı?
Abi bir tane taş düştü ama. Yedek taş al Kayra. Al yedek taş.
Başlıyor mu? Ali nerede?
Devam et hadi. Ben oynadım. Taş eksik taş.
Orada.
Anne! Aha bir şey gördü.
Ay.
Kedi. Ne kedisi oğlum? Kedi gördü. Gel iddiasına gel iddiasına. Ana oradan. Oğlum.
Şeyde değil mi? Hazinede değil mi o?
Hayır yukarıdaki kediyi gördü. Oha ben ona baktım.
Tekrar sende miydi değil miydi?
Bendeydi.
Tamam.
Ali işte. Ama köpekler korkuyor.
Tekrar video çekmek istemiyorum artık.
Evet ya.
Bertu, tişörtünün arkası full ter.
Biliyorum.
Sen benim kimsen biliyordun. Ver.
Tamam tamam.
Ver.
Söz bir şey yapmayacağım. Söz dedim bak söz.
Turgutlar var yanında, ona göre hareket et. Galeriye sakın girme. İlber de var. Ağzına sıçtı.
İlber siktir git. Yine.
Sen bir versene te bak sen bir şey göstereceğim. Yanıma gel.
Şeye atladın gibi.
Kayra sen şunu atladın.
Onun da beş olması gerekiyor. Diğerinden bahsediyorum. Diğerinden. Onun beş olması lazım. beş mi dört mü? Ben tam göremedim.
Sanki şunu atladı gibi geldi bana.
Bana...
Hayır bunu attım yanlışlıkla lan.
Atladın mı?
Hepsini attım.
Hı?
Tamam o zaman.
Al.
Hayır.
Kimi vereceğim?
Kimseye.
Rüzgar kaybet.
Ya ver vallahi şu. Ya uç. Ya ver şunu.
Dur.
Bir bok olmayacak.
Öyle çaktırmadan atıyor mu? Gör, göremiyor mu?
Attım.
Tamam tamam.
Dikkatle izleyeceğim. Buraya.
Böyle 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 böyle. Os böyle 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 böyle.
Ya yapma döverim seni.
Os böyle böyle böyle.
Oo.
Sen kimi dövüyorsun lan?
Seni langırı.
Hmm, bence Kayra farkı.
Eros elini kaçtı sana. Elin gözüküyor burada. Bak taşı. Alıyorum ben.
Kaç taş yendi ki Kayra?
Evet.
Ama.
Bunu da sen alıyorsun.
Rüzgar o taşlarını arıyor.
Yenildik.
Bir taşı rüzgar arıyor.
Bir taş rüzgar alıyor bak bunu.
Bence
Kırmızı sapladı ama.
Vallahi. Bence ben yendim.
on üç taşla yendi bu arada Kayra.
Bence de.
Ya yensin ya, bir elleri ısınsın. on üçten fazla bence. on beş. Tamam.
Eller ısınsın diyorum da iki turun
Free free.
dört, sekiz.
kaldı.
Sen tahmin et.
Tamam kalsın.
sekiz.
Ha.
Çok fark yokmuş lan. Çok az gözüküyordu ha.
Ama
O kadar saydım bir de.
Sekiz taşlı. Benden sonra en fazla yenen çocuk.
Ben eve gidiyorum.
Yo ben dokuz yedim.
Taşla. E ben de dokuz yendim. Bir tane at ver.
O zaman senden fazla.
Ver bakayım son bir kez topu.
Hayır oğlum hayır. Hayır ya bırak.
Ver lan şunu evine koyacağım.
Hayır.
Çocuk evine götür dedi.
Keşke sen.
Demedim lan çocuk bu topu eve götürün diye.
Ben başlıyorum. Evet.
De ben evine götüreceğim.
Ya. Git.
Ha oğlum daha evine kadar.
E götüreceğim ver.
Maç yapak, maç yapak. Ya ne maçı ya?
Ya ne maşallah Allah'ım
Sana değil.
Ben de.
yarabbim ya size.
Harbiden yapalım.
Kaç kaç? Oo.
Ya siz gidin biz geliyoruz beş dakika.
Ya siz yapın ama.
Akikako.
Akikako.
Ya yapma lan.
Kako.
Ya yapma. Ya yapma.
<laughs>
Turgut Prime.
Akikako.
Ne?
Akikako. Aki bunu kulağında çok güzel olur kocaman.
Hayır, onu arıyor.
Yapacağım ya.
Nasıl oluyor? Ya alıyor vallahi alıyor.
Çiftledi onu.
Abu rüzgar gene yeniliyor.
Ya ben çok mu attım oraya?
Akikako.
Samet abi. Şöyle çok attım bir tane.
Evet.
Şimdi seni ne yapalım?
Balgam atıyor.
Özür özür özür.
Yanlış yaptın ha Kayra.
Çok yanlış.
Belki B değil.
Hayır birisi Ertuğ.
Doğru yap.
Hayır ama alırdı.
Ertuğ. Ertuğ.
Alırdı.
Bak.
Evet alırdı.
Alırdı.
E şifre.
Bak şimdi.
Aa.
Ama şimdi bak
Daha doğru yaptı çocuk.
Sırtım yandı ya.
birde mi daha fazla vardı, ikide mi daha fazla vardı?
İki de. Aki kako.
Ben ikiyi alabilirdim.
Aki.
Ama buraya...
Ka.
Go.
Yeneceğim. Tabii.
Aki kako.
Evet.
Sus be.
O o.
Yes go. Yavuz gülme.
Söz yapmayacağım.
Hayır.
Abi gari be.
Yürü yürü git.
Bence oynamayın ya.
Yürü git.
Oğlum kimden tuttu?
Yapmıyorum lan.
Aha.
Bugün dedeme söyleyeyim de bizde kan var. Göt.
Sonra ne isteyen?
Dur.
Hmm.
Göt. Göt.
Kaki kako. Elim ayağıma dolandı. Oh shit. Köpek ne yapıyor lan? Bertu. Oğlum bu köpek ne yapıyor?
Götümü tuttu şimdi.
Erol. Yes dedi senin kulaklarında.
Hakika koyuyorsun.
Yes vallahi bak dediğim çağırım kulağına yaptırırım bak böyle.
Şey o gün o gün beş çarpı
Abi abi.
Ya gel tablet bakalım, telefon bakalım, ben çok sıkılıyorum.
otuz yapıyorduk ha.
İnternet
Allah top oğlum.
Anne.
Ne yapıyorsun mal köpeği?
Ya.
Kaç taş yani tahmin edeyim mi? dört, sekiz, dört,
Belli olmaz kardeşim.
on iki.
altı taş yendi. Hatta yedi taşta.
Evet, bu da olur.
Beş taş dayandı. Yok.
yedi taş, yedi.
Kayra.
Yok.
Yapma.
Çok bir.
Yırtılıyor bak bu.
Kayra yedi taş dayandı.
Ya böyle çekiyorlar ya.
Dört.
Kaç? Aa, dört taş.
Ya direkt şunu şöyle yapsana bir de sen.
Dört taş.
Benden de dört taş.
Ben dört taş demiştim.
iki sıfır.
Taş.
iki sıfır.
Ero ben kazanmayı biliyorum.
Doğru.
Şey Beşiktaş Pet Petrik gelir mi acaba?
Gelmez.
iki sıfırdan üç iki.
Gelmez oğlum, o kadar değil ya.
Oğlum ben kazanmayı yırtıyorum lan. Çıt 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 diye ses çıkıyor tam.
Erol ısıtıcı yapmayı deneyim mi senin gibi?
Yapma o zaman.
Böyle ısıt.
Ya gidelim mi? Ne dersin?
Büyük hani kazanıyordum.
Onu ben Kayra çok güzel yapıyorum bak.
Ney?
Kahraman ne yapıyorsun oğlum sen
Kayra.
Yapma, yapma, sakın yapma.
onu?
Kahraman, ben ona kahraman yaptım.
Erol sen bana böyle yapma. İstediğini yaptım.
Ya ben yapayım bir tane.
Hayır, hayır.
Dur bekle, bekle.
Erol yanlışlıkla en sonunda sert vurdum.
Bunu ben gidiyorum ha. Yes.
Yani en sonunda sert vurdum.
Tamam tamam.
Evet.
Şap diye.
Harbiden mi? Artı artı mı?
Dakika kaç?
Artı mı?
Bay bay.
Arıyorsun, boş köy yaptın.
Allah aşkına bak. Ben götünü açacak bu yoksa?
Ya sus lan. Ulan iyi ki bir kazandınız.
Tamam tamam.
<laughs> Bizim hikayemiz o.
Rüzgar doksan artı altı.
Lan! Oğlum!
Tutturduk ama.
Ulan gergedan!
Tutturdum.
Ya Erol oğlum.
Bir, bir, bir olacak dedim.
Ses yapmayın.
Sonra artılarda gol olacak dedim. Tamam.
Ben kaldıracağım şimdi.
Alıyor mu?
Evet.
Sus yaparsan sana.
Şaka dostum, sen buna kandın.
Sana değil.
Evet tamam.
Şaka dostum, sen bana kandın.
Çok
Gel kandır lan.
Böyle.
Bak öldürdüm seni.
Güzel.
Ya bir sus.
Ben sana dayı var ya evde sen bunu ya.
Gitti iki tane domates kanka.
Kim yendi? Ben yendim galiba yine.
Hayır. Ya ben de neyse.
Kayra yendi. Yine sekiz taşla.
Sıfır mı?
Kayra gel. Lan Kayra yendi.
Hayır.
Bitti mi?
Bitti.
üç sıfır. üç sıfır yendi.
Abi ben nasıl tahmin ettim lan skoru?